Görmüş olduğunuz üzere formumuzu dümdüz yukarıya doğru çıkarttık. Et kalınlığını fazla bıraktım ki daha sonra şekillendirmeye devam edebileyim. Dilerseniz et kalınlığını biraz daha e, azaltarak sizler e, böyle bir formu vazo olarak, bardak olarak kullanabilirsiniz. Şimdi ben bu formu vazo haline getirmek istiyorum. Şurada biraz bombelik bırakacağım, ağız kısmını açacağım. Peki bunda el hareketlerimiz nasıl olacak? Bunları göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi elimi yine içeriye alıyorum. El hareketim şu olacak. Şöyle gelecek. Hemen şuradan üst kısımdan size göstereyim nasıl çıkacağımızı. Bakın bu dışarıdaki elim, bu içerideki elim. Bunu hop. Gördünüz mü? Hafif burada bir bombelik oluştu. Şimdi bunu istediğim yere alacağım. Hemen orayı şöyle toplayalım. El hareketlerimiz daha önceki videoda gösterdiğimiz gibi. Dışarıya daha çok ittiriyorum. Evet. Bombeleşiyorum. Acele etmeyelim. İş, baş parmağımı koyduğum yere dikkat edin. Şimdi dışarıdan içeriye bastırıyorum. Ve geldim. Tekrardan şurayı biraz daha böyle bir bombelik verelim. Evet. Dışarıdan düzleştirmeye çalışıyorum. Daha çok içeriden dışarıya bastırıyorum sol elimle. Buradan düz çıkıyorum. Görüldüğü üzere alt tarafta hafif bir bombelik oluşturduk. Şimdi ne yapalım bunu? Şuradan yavaş yavaş acele etmeden daraltacağız. Şu şekilde bakınız şöyle. Dışarıdan içeriye doğru bastırıyorum. Yavaş yavaş. Daraltıyorum. Şimdi bu elimle bastırıyorum, iki elimle birden. Bırakıyorum. Düzeltiyorum.
İçeriye doğru bastırıyorum. İçeriden dışarıya çok baskı uygulamıyorum. Sadece destek alıyorum. Bakın şu an vazonun ağzında hafif bir yamukluk görüyorsunuz. Az ön-, bir önceki videoda bahsettiğim şey tam olarak buydu. Eğer çamurunuzu yeteri kadar ortalamazsanız bu yamukluk oluşacaktır. Ama tolere edilebilir. Onun düzenlemesini de göstereceğim. Ben dışarıdan içeriye doğru baskı uygulamaya devam ediyorum. İçerideki parmağım destek bana. Şimdi yavaş yavaş ağız kısmını açıyorum. Şu an yamuk olan kısmı bıçağımla keseceğim. Tornada şekillendirme benim gösterdiğim el hareketlerini kullandığınız sürece şekillendirebilirsiniz. İçeride su kalmaması lazım. Onu da sünger yardımıyla alıyoruz. Evet. Hemen baskı uyguluyorum. İç kısmına çekebilir miyiz? El baskımı orada çok daha rahat görecekler bakın.
Evet, sizlerle birlikte ilk vazomuzu şekillendirmiş bulunuyoruz. Hatta ikinci diyebilir miyiz Tonguç Beyciğim?
Olabilir.
<laughs> İkinci vazomuzu şekillendirmiş bulunuyoruz. Size gösterdiğim bu el hareketleriyle bu tarz formları yapabilirsiniz. Biraz daha hayal gücünüzü genişleterek, açarak zihnimizi farklı şekiller oluşturabilirsiniz. Bu el hareketleriyle farklı formlar yapabilirsiniz. Bombeliği yukarıya verebilirsiniz, alt tarafı dar bırakabilirsiniz. Evet. Bunu biraz daha böyle açabiliriz. Bunu da başka formlarda deneriz artık. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.